Evet. Asaf babaannesinin köyüne geldi. Büyük babaannenin köyü. Annesinin babaannesinin köyüne. Gel bakalım Kato ne yapıyor orada. Çalışma var da. Asaf gel. Elini bana ver. Gel. Gidelim o tarafa doğru bakalım. Ne kadar yapmışlar orayı. Sinan sen çantaları boşalt oğlum. Gel, gel alacağım onlar. Ha yapmışlar geçiliyor. Oo iyi iyi. <laughs> Bak. Bayağı yapmışlar. Teyze, selamünaleyküm.
Hoş geldin, sefa geldin.
<laughs> Hoş bulduk, sağ ol. Cansu'nun, evet Cansu'nun oğlum.
Cansınmışam.
<laughs> Cansu'nun teyzesi oğlum. Sen de sarı teyze.
Aleyküm selam, hoş geldin, sefa geldin.
<laughs>
Haşim getirme Ali.
He he. Sinan getirdi. Ben de abiye bakalım döneceğiz bakayım. He he. Ha. Bak anneannesi böyle duvar koymuşlar buraya. Bak. Evet. Bak böyle. Aha. Bak düzlüyorlar şimdi burayı. Bizim evimiz şurası. He he. Gel.